Merhaba. İkizler Dolunay'ı oldukça yoğun gündemiyle önümüze geliyor. Ülkenin 6-12 aksında meydana gelecek olan İkizler Dolunay'ı hem ülkenin natal haritasında tepe noktasıyla kavuşumda olan 13 derece Uranüs'le kare açıda ve aynı zamanda transit ay düğümleriyle de kare açıda. Bu demektir ki ülkede gündemi sarsacak bazı konularımız var. Halktan saklanan bazı sırların ifşa olacağına şahit olabiliriz. Bununla birlikte üst düzey yöneticilerden bazılarının aniden görevine son verildiğine şahit olabiliriz. Hastaneler dedik. Öncelikle sırasıyla açıklayalım. Hastanelerde belirli bir yoğunluk olabilir. Malum kış mevsimi, sağlık konusunda problemler, hastaneler daha yoğun olabilir. Hapishanelerle alakalı halihazırda gündemde bir af ile ilgili bir söylenti vardı. Bununla ilgili tekrar bir gündem çıkar mı bilmiyorum ama muhtemelen olabilir. Bir diğer konu ise muhtemelen MC'deki Uranüs'ü etkileyeceği için bizi uluslararası alanda belki de zora düşürecek, belki de saygınlığımızla ilgili bazı sıkıntılar yaratacak sırların deşifre olması, ifşa olmasıyla alakalı bazı gündemler de canımızı sıkacak gündemler oluşabilir. Bununla birlikte Dolunay'ın yükseleni Terazi burcunda ve Türkiye Cumhuriyeti haritasının natal Mars'ıyla kavuşumda. Bu demektir ki ülke içinde bazı hareketlenmeler olabilir, sınır güvenliği ihlal edilebilir. Hani askeri hareketlilikle alakalı bazı gündemlerimiz de olabilir. Umarım bunlar kötü bir şekilde olmaz. Bir diğer konumuz ise Dolunay'ın diğer ayağı olan Güneş'le alakalı işte 6. ev, toplum sağlığı, memurlar, işçiler, işte hizmet verenler ve askeri personelle alakalı ayağı. Burada durum şu ki halihazırda gündemde devam eden asgari ücret konusu var. Asgari ücret konusuyla ilgili Venüs Lilith'le kavuşumda ve Mars out of bond durumda. Bu demektir ki eğer ki işçileri hani bu maaş beklentisi tatmin edilmezse iş bırakmalar veyahut iş yavaşlatmalar gibi konular gündeme gelebilir. Ve halk sağlığıyla alakalı böyle canımızı sıkacak bazı gündemler oluşabilir. Bazı yeni kararlar alınabilir bununla ilgili böyle agresif diyeceğimiz.
Bunlarla ilgili gündemlerimiz muhtemelen şu bir haftanın içinde karşımıza çıkacaktır. Bununla birlikte üst düzey yöneticilerin dedik görevden alınması ile ilgili konular olabilir. İşin finansal ayağında dedik ki gündemimiz çok yoğun. Bu yoğunluğa finans açısından da elbette ki bir tepki gelecektir. Merkür retroydu ve ileri harekete geçti. Uranüs'e kafa tutmaya doğru gidiyor. Merkür-Uranüs karşıtlığındaki bizim haritamızda, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin natal haritasında 5-11 aksında. Burası riskli yatırımlarla da alakalıdır. Yani BIST'te, hani Borsa İstanbul'da oldukça hareketli gündemler olabilir. Bundan yani dünyasal açıdan da transit ile alakalı olduğu için kripto para borsalarında böyle ani dalgalanmalar söz konusu olabilir. BIST'te de hani size birileri gelip böyle fazlaca iyimser ve fazlaca böyle kar vaat eden şeylerle yatırım yapmanızı isterlerse bu gündem çok dağınık bir gündem ve oldukça da böyle nasıl diyeyim, kontrolü zor bir gündem. Bu dönemde yatırımlarınıza ekstra dikkatli olun. Hani paranıza sahip çıkın. Merkür Uranüs karşıtlığı genelde çok hani hafife alınacak bir açı kalıbı değildir. Özellikle finansal astrolojide. Sadece bizim kendi hani Türkiye Cumhuriyeti haritasında değil, Amerikan piyasalarında da oldukça böyle keskin hareketlenmelere sebebiyet verebilir. Bununla birlikte umarım dolunayı hani bu süper etkili ve Mars'ın out of bound halinde o sınır dışı aşırı cüretkar dolunayını kazasız belasız hepimiz atlatabiliriz diye düşünüyorum. Umarım böyle olur. Ve eğitim konusu İkizler Burcu otomatikman eğitimle alakalıdır. Eğitimle ilgili gündemler şu an halihazırda konuşuluyor. Muhtemelen böyle ani, farklı, marjinal bir karar alınabilir eğitimle ilgili. Bununla birlikte ülke gündemiyle alakalı sanırım söyleyebileceklerim bu kadar olabilir. Eğer ki yorumlarımı beğendiyseniz lütfen beni takip edin.